Özel hayatıyla gündemden düşmeyen ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, yirmi altı yaşındaki sevgilisi Gülseren Ceylan'a doğum günü partisinde özel yapım bir yüzük hediye etmişti. Yakında nikah masasına oturması beklenen ikili geçtiğimiz günlerde ayrılık kararı almıştı. Gülseren Ceylan'ın ardından geçtiğimiz günlerde yeni sevgilisi olduğu iddia edilen Nevide Çiçek ile görüntülenen Erbil hakkında çıkan aşk iddiaları sosyal medya üzerinden yaptığı bir paylaşımla yalandı. Bu açıklamayı gören Nevide Çiçek ise çok geçmeden açıklama yaptı ve Erbil'in kendisine attığı mesajları tek tek ifşalamıştı. Çiçek şimdi de soluğu Zahide Yetiş'in programında aldı. Çiçek'in açıklamaları gündeme bomba gibi düştü. Mehmet Ali Erbil ile nasıl tanıştığını ve ilişkisinin nasıl ilerlediğini açıklayan Nevide Çiçek şu açıklamaları yaptı: bir ödül gecesinde tanıştık. Benim aslında konuştuğum biri vardı. Beni zorla ikna ederek konuştuğum kişiden ayırdı. Mehmet Ali Erbil'le tanıştıktan sonra altmış altı yaşında ama onu hiçbir şekilde altmış altı yaşında görmüyorum. Onun yanında kendimi çocuk gibi hissediyorum. O kadar komik bir insan ki. Hep gülüyordum. Ben onu otuz yaşında görüyordum. Ben onun yanında üzgün olmuyordum, benimle sevgili olmak istediğini söyledi, ben de kabul ettim. Ben onu gerçekten sevdim ve değer verdim. Birlikte beş gün boyunca Kıbrıs'ta tatil yaptık. Kıbrıs'tan döndük. Görüntülü konuştuk ve aradan altı saat geçti, kendisi sosyal medyadan aşk iddialarını yalanladığı bir açıklama yaptı. Ben bu açıklamayı görünce şok geçirdim. Annem aradı direkt beni, bu ne diyor, diyerek. Hiç beklemiyordum, dedi. Zahide Yetiş'in, sen ne bekliyordun Nevide, böyle bir ilişkiden, sorusuna cevap veren Çiçek, daha güzel bir ilişki olabilirdi yanıtı verdi. Yetiş, evlenebileceğinizi düşündün mü, diye sorunca da Çiçek, evet düşündüm İtirafında bulundu. Çiçek, onun yanında hiç üzülmüyordum, beni hep mutlu ediyordu. En son bir ilişkim vardı, bitti. Sahipleniyordu evet, ifadelerini kullandı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.